Salı gelsin. Çarşamba daha iyi de olsun. Olsun. Update'ler ve skinlerin farklı gün olması güzel. Ne aldım acaba? Çok güzel. Hiçbir şey. Böyle hani hiçbir şey alamıyorum. Neden acaba oyun? Ne yaptım ben sana? Bak kaskımı bile vermemişsin. Vestimi bile vermemişsin. <laughs> Aa, yerden çıkan itemlar. Çelik yeleğin altına saklanan itemlar. Severiz onları, severiz. Kim öldürdü ha? Çantada 2 adet 6x var. Kanka bir tanesi rakibime. Öldürdükten sonra şey. <laughs> Ona vereceğim. Kanka şu Beril ben yok bende ya. <laughs> Beril yok bende abi. Ama işte diyorum, gerek de yok Beril'e. Bir hafta antrenman yapsam deli gibi oynarım da. Uğraşasım gelmiyor Beril'le. Boş hali sekiyor çünkü ya. Mesela şu hali silah saçmalıyor yani. M4 ama öyle mi? M4 verin lan bana bir tane. Bana da mantıklı gelmiyor. Gerek yok abi. Stabilite büyüktür. Hasar. Çünkü zaten stabil olduğunda silah da hani Beril'de kaç tane vuracaksan M4 ile çok daha fazla vuruyorsun.
Şu an bir saniye. O ne lan? Bu buraya gitmedi mi? Ben niye sesini buradan aldım bunu? Abi vallahi Allah'tan çocuk kötü bir oyuncuydu. Yoksa öldürmüştü yani. Buradan buraya koşmuş direkt. Manyak. Aa, light var. Ha, light'la yine çok güzel gidiyor da. Ben sevmiyorum ya. Light'la bütün şeyler, spreyler çok güzel gidiyor başlı başına. A8X var. 8X alalım. Başka ne var? Bunlara gerek yok. Bir tane M4 çıkardık mı işimiz tamam. Hop. İyi M4 lafın üstüne gelirmiş. İp atıyoruz şimdi. Light ile half arasında scope açma hızında bir fark yok. Light'ın scope açışıyla half'ın scope açışı aynı. Allah, o ne lan, ne oluyor? Bu başka bir şey sıkıyor. Hayır hayır, bu beni vuran bu değil. Ha neyse. Oğlum ne oluyor lan? Niye herkes sıkıyor buraya? Tamam, bir adam daha geldi. Bu kim orada peki?
Aynen. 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 Eyvallah kanka. <laughs> Bana da sniper lazımdı. Hocam şimdi siz de fightlayabiliriz. Teşekkür ederiz. Body shot afiyet olsun. Şimdi bunda yüksek ihtimal bunun kaskı da yok değil mi? Bu bandaj basar ya. Oğlum. Yok artık, bu ne ya? Uzaktaki eleman kim? Aynen. Şey, ben bakayım diye yapıyorsun, eyvallah. Zaten bakıyorum. Necati hoş geldin. Eyvallah. Oo. Bu alt kattan sıkıyor sanki, buradan sıkmıyor. Yani öyle bir açıdan ve sıkıyor ki hiç görmüyorum böyle adamı. Açısız sıkıyor. Açısız köyden gelmiş çocuk. Görsem be. Çok cins bir yerden ateş ettiğine eminim ama. Ha, buradan biri öldü. Hadi be, yapma be. Hadi be oğlum be. Bunun içeri girişlerini bütün hepsini ben tutuyorum. Bu bence ön kapıdan girmek istemeyecek. Soldan girmek ister. İçeri girmek ister mi? Bir de ikinci soru. Ön kapıdan gerçi daha yakın. Bence girdi bile ben bunları düşünürken. Yok, girmemiş. Tam girmiş bile. Ben de sanki gönderdim onu gitmesi yere. Gitmesi gereken yere.
Pensei ve Biparva hoş geldin. Çok sağ olun abonelik destekleriniz için. SLR'lı kardeşimizi arıyorum bir yandan. Bam bam sıkıyor yukarılarda. O adam gitti ya. Ben SLR sıkan çocuğun nickini anladım. Ona bir operasyon yazabiliriz. Gerçi çok da gerek yok ya. Arabası yok sanırım onun. Oyun boyu koşmaya mahkum. Ya bagisi var. Yani bu eleman. Umudunu yitirdi kardeşimiz. Bip. Keyifler kaçtı o tarafta. Oyunlar silindi. Bize ne lazım? El bombası lazım. O el bombasını alalım abi çantaya. Azıcık da mermi koyalım. 100 mermi bence kafi ya. Oynatır bizi buradan her türlü. Tamamız şu anda. Let's go. Adamın Toros'u vardı. Sanırım o Toros'a gidebiliriz. Hocam. Zor bir vuruş ya şu an buggy üstünde. Bence body shot'tı o, bakayım. Cam basıyor. Bum. Bum. Şimdi şöyle bir olay var. Burası gazete olduğu için buradan daha adam gelecek. Burada ben bir lootlamadan önce bir kere daha düşünmem lazım bence.
Çok da düşünmeye gerek yok. Atsın o lootlar. Süper loot. Bir bomba daha vardı sanırım ya. Neyse yukarıdaki çocuktan bakalım. Tek bomba oynamak istemiyorum. Son maçlarda bomba çok işe yarıyor. Hatta adamı öldürdüğümde ilk baktığım şey yani bombadır. Ondan sonra diğer şeyler. İlk önce bomba. Niye skin diyemiyorum? Araba hareket halinde olduğu için herhalde. Squad'da çok fazla yaramıyor bence. Yani beraber kullanmazsan yaramıyor o kadar. Naklar genelde bombayla alınmıyor ya. Bilmiyorum. Orada da yarıyor. Solo'da da yarıyor. Şimdi nereye gidiyoruz? Arabayı alalım mı şuradan? Şu tarafa doğru sürsek daha güzel bence. Şu arabayı müsait bir yerde McLaren yapalım. Oyun bug'lı çünkü McLaren. Direkt avantaj sağlıyor. Bence bu McLaren skininin gelmesi pek hoş olmadı ya. Bir miktar da olsa bence avantaj sağlıyor. Çünkü arka tarafından mermi yemiyorsun. Şeyi aynı değil gibi. Ne derler? Arabaların hani couple bir yerde bu arka taraf birazcık daha açık. Bunda hem üst açık, üstün açık olması iyi bir şey. Çünkü yukarı bakabiliyorsun airdroplara. Airdrop'un nereye düştüğünü falan böyle anlayabiliyorsun. Diğerinde anlayamıyorsun. Bilmiyorum, bu arabanın çok artısı varmış gibi ya. Ah be. Bana da pay to win. Ya böyle çok pay to win değil aslında da. Arada fark var mı? Bence var. Bence evet. Pay to win. Ufak da olsa pay to win meselesi var.
İşin kötü yanı artık satılmıyor da. Almak isteyen arkadaşlar alamayacak da. Bilal'cim hoş geldin. 23. ay kutlu olsun. Teşekkürler 23 aylık abonelik desteğin için. Teşekkür ederiz. Nereye gitsek? Araba arayalım ya. Ecde adam oluyor. Bir de psikolojik olarak araba daha hızlı gidiyormuş gibi yani. Normalde hiçbir fark yok hız konusunda. Ama işte psikolojimi bozuyor oyun. Catmark hoş geldin. Cheatmark pardon. 5. ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim. Ananı avradını, o ne lan? Bu harbiden bu böyle terbiyesizce bir şeydi. Kalp kıran tarzdan. Hocam bir bakacağım. Bir fotoğraf çekiyorum. Çektim. Hello man, GG man. What do you think about that shot? My friend. Are you still here? Hello. Adam oyunu sildi direkt. Bence direkt sildi yani. Ötesi yok. Şöyle düşünsene, şöyle izliyorsun oyuna yeni başlamışsın. McLaren geliyor. Koltuk değiştiriyor adam çat. Ne olur bir anlamıyorsun. Ecici ben. Şöyle şeyimizi bırakalım. Markımızı bırakalım. Keyif kaçıran vuruşlar. Araba sürmeye devam ya. Araba sürebildiğin kadar sola da süreceksin. Araç güçlü çünkü. Duo'da pek tavsiye etmiyorum. Squad'da da öyle. Pek tavsiye etmiyorum ama solo'da akıyor yani. Oyun akıyor. Aksiyonun hiç durmaması solonun bu... Aslında benim tarafımdan bu kadar sevilmesinin de mantığı o. Ranked falan da güzel de solo da bir ayrı güzel ya. Ha, bak sol tarafta bir var. Şunu vuralım hatta. Kanka bir saniye. Pardon. O çocuk ölmedi ya. Onu unutmamız lazım.
Arkalandı. Öldü. SLR'lı birisi arkaladı. O SLR'lar sıkıntı. Oyunun en güçlü silahı ya direkt SLR. Hala daha bence. Ya mini de güçlü de SLR olunca bir korkuyorum yani hala. Bak adamda mini varsa pek çekinmiyorum. Ama SLR varsa hala daha bir duraksıyorum. Sanki olduğum pozisyon da güzel baya. Hala orada kill alıyor. Beril SLR oynuyor. Twix'in 2. Onu unutmayalım. SLR'ları bir oyundan çıkartmamız lazım. Arka tarafa bakmadım ben bir. Oraya da bakalım. Sızmaya çalışan varsa falan. Selamünaleyküm. Kulübede. Ay. SLR'lı kardeşimiz oyunda veda etti. Bu bizim M24 çocuk ne yapıyor? Hocam. Bu istiyor beni ya. Sevmiş beni belli. Hareketlerinden belli. Şimdi eve girelim. Şu SLR, diğer SLR'lıyı da çözelim. Ama birazcık stres yaratalım çocuğa. Body shot. Güzel West 3 bulduk. Hiç yoktan. Buraya nade gelir bu arada. Vallahi var ya ölüyordu. Ucuz atlattı, dua etsin. Kanka o... <laughs> Arada başka ev var ama. Neyse yine bana sık peki. Mesela şu anki bu canıma tek atıyor. Şuraya falan gelmesi lazım HP'nin. Bir tık daha da olsun tek yemeyeceğim SLR'dan. O sayede headshot diyebilirim bir tane. Net mi çekti? O da sanırım karşıma geçti. Başka oyuncular mı emin olmam lazım ilk önce. Bazen yan yana farklı oyuncular oyun oynayabiliyorlar. Sağdakinde SLR var ona. O eyvallah. Bunda da SLR var sanırım. Aynı tipti. Birini aldı. Yok aynı tip değilmiş. Sniper.
Benim buradan çıkış planım var. Bakalım onun var mı? Çelik yeleği değiştirmeyeceğim. 19 canı var. Bir vuruştan daha beni koruyacaktır. Bu sanırım sağdaki elemanı öldürdü. Silahlarını çok merak ediyorum ya. Bir şeyi gözden kaçırmış olmak istemiyorum. Sol tarafımızda bir araç var. O ne? Bu arada White. 12. ayımız kutlu olsun. Bir de kademe 2. Çok teşekkürler. Hoş geldin. Bir de bu araba da üstten bilinmiyor ya. 6 saniye kaldı. İlerleyelim. Sol ağaçta var bir tane sanırım. Oğlum nasıl ya? Ha, bunu ıskaladım. Benim oyunu oynayacağım yarama çok iyi ya. O çocuğa bir şey bırakmam. Pozisyonum aşırı iyi yani burada. Alan dışındayım bir tık ama bekleyebiliriz alan dışında. Ön ağaca kadar bitmiştir. Bir burada basmayacağım ya. Arkalanma ihtimalim çok yüksek. Burada kimse görmüyor. Airdrop bizde. O drop için savaşalım. M24 sıkıyor. M24 için HP'nin şuraya gelmesi lazım. Arabayı hiç buradan çalıştırmam için smoke. Headshot yedi. O ona bir müddet yeter. Aynen. 70 bayağı. Kanka yani sen nasıl bir vazgeçmez bir şeysin ya? Yok abi çocuğu vazgeçiremedik. Headshot attık. Bir canı var hala daha vazgeçmedi bana sıkmaktan. Helal olsun abi. Böyleleri de lazım oyuna. Bir tane şuraya smoke tazeleyip bir tane de buraya atmamız lazım. Deneyecek bir kere daha ya. Smoke içerisinde rastgele bir vuruş yemek istemiyorum. Adamın diğer pozisyona gideceğim. O kayadakinin yakaladı. Hem de kit falan da alırım orada.
Hafif çukur, sevdim burayı. Şu adam hiç görmesin beni şimdilik. Sağ taraftaki tehditleri halledelim ilk önce. Onu en sona bırakacağım. Zaten şimdi beni salar herhalde. Aynen salmış. Mı? Salmamış mı? Diğer adamı da lootlamam lazım bir an önce. Kitim bitti. Okey. Çok güzel bomba. Bir canı falan kaldı. Bu öldürecektir. Okey. Bu öldürecektir. Can basıyor zaten şu anda. Molotof iyiydi. Yanıyor olması lazım. Kör oldu. Oyundan soğudu çocuk. O kadar çok ne var ne yok attım ki. Arabaya ihtiyaç var ya. O arabayı da çekelim. Bir sonraki hamlemizi yaparız onunla. Aa, ananı satayım. O ne oğlum? Flash'ın güzelliğini kes. Allah. Kanka flash'ı kestin mi? Onu bak, onun bir replay'i var. 200 IQ'nun bir replay'i var. Kanka ne yapıyorsun ya sen de? Manyak herif. O soldan gelecek bu çocuk. Hiç sağa bakmaya bile gerek yok. Açıyı kes. Zaman yetmiyor. Açıyı kesme. Sağdan pikleyecek. Ve vay. GG. Abi şu flash bombasına bakmak istiyorum ya. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar burada YouTube tarafı. Lütfen yorumları ve like'ları atmayı unutmayın. Aşağıdaki pubg.com linkini de unutmayalım lütfen. Teşekkürler. GG. Kanka flash bombasına bakmam lazım ama ya. Hiç adam var ya bak hiç beklemiyordu. Belki arkasını dönmüştür. O yüzden hani kör olmuş olabilir. Ben kendimden beklemiyordum öyle bir flash bombası. Şu tipe bak. Bak bak bak.
Hey be. Babam da mı flashçıydı be? Çocuğa büyük bir ders verdim <laughs> herhalde. GG.